Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine birbirinden değerli konuklarla karşınızdayız ve programımızın bu bölümünde çok değerli ve tecrübeli bir hocayla birlikteyiz. Profesör Doktor Sayın Süleyman Özkan hocamızla, kendisi Aile Hastanesi'nin çok değerli hekimlerinden ve kalp damar cerrahisi uzmanı. Bugün konuşacağımız konu, yani her konu çok önemli ama özellikle çağın hastalıklarından bir tanesi diyebiliriz. Felci konuşacağız ve hocamızdan aldığımız bilgilere göre artık felç kaderimiz değil. Bunu önlemek de mümkün. Felç olduktan sonra belki de tamamen iyileşmek de mümkün. Bütün bu detayları değerli hocamızdan öğreneceğiz. Bu arada telefonlarım yanımda, sorularınızı bekliyorum. Felç hastanız varsa, ailenizde böyle bir risk varsa şimdiden önlemini alabilirsiniz ya da onların tedavisi için yepyeni yolları öğrenebilirsiniz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle davetimi kırmayıp geldiğiniz için, bizi aydınlatacağınız için. Hocam buyurun.
Şimdi aslında oldukça iddialı ve oldukça kapsamlı bir giriş yaptınız. Tabii felç kader dedi çok iddialı bir cümle ama önlenebilir şeyleri açıkçası tedavi etmeye çalışmak, yani önlemek için uğraşmak aslında bir nevi kadere yön vermek anlamında yorumlanabilir.
Tabii, tabii.
Çünkü tabii ki felç dediğimiz herkesin çok korktuğu, gerçekten böyle tüyler ürperten, yakınlarımızda, çevremizde, akrabalarımızda hep gördüğümüz, üzüldüğümüz, çok uğraştıran, kişileri, hastaların kendilerini zor duruma sokan, depresyona sokan, hayattan koparan, etrafındaki insanları da aynı şekilde zorlayan, böyle biraz can sıkıcı, karamsar bir tablo.
Aynen. Aynen, hakikaten öyle.
Tabii biz böyle bir şey bizi bekliyor mu? Kaderimizde ne var? Nasıl bir hayat bizi bekliyor? Tabii bilmek zor, imkansız ama bazı şeyleri düşünerek önlem almak için nasıl arabaya bindiğinizde emniyet kemerini takmak bir alışkanlıktır. Bazı şeyleri biraz evvelden yapmakta her zaman fayda var. İşte o nedenle tabii.
Ya da nasıl aşı mesela, değil mi? Yaptırdık hepimiz.
Tabii yani bu çok basite de indirgenebilir. Hani yemekten önce elinizi yıkayınız. Yani çok basit bir şey ama tabii ya felç ihtimalim var, bir bakayım şah damarına bir ultrason yapayım kadar bu iş uzanabiliyor. Dolayısıyla burada hepimizin amacı biraz daha dikkat çekmek, biraz daha yönlendirebildiğimiz kadar kişileri yönlendirebilmek. Ama dikkat edin, aklınızın bir kenarında kalsın, atlamayın ya da önemseyin.
Hı hı.
Sıkça kullandığım bir kelimedir. Hani diyoruz ya böyle birbirimizden ayrılırken, uzaklaşırken kendine iyi bak.
Hı hı.
Bu çok çok acayip güzel bir kelime. Yani hani kendine iyi bak, görüşürüz, o kadar basit bir şey değil. Yani insanın gerçekten hani kendine iyi bak. Hangi açılardan?
Yani bu hijyen de olur, sağlık da olur, psikolojik de olur. Her koşulda insanın kendini eğitmesi de kendine iyi bakmasının bir şeyidir.
İyi bakması değil mi?
Saçını taraması da kendine iyi bakmasının bir göstergesidir. Hakikaten çok geniş kapsamlı ve çok iyi bir kelimedir. Onun üzerine çok dururum ben. O yüzden evet, kendimize iyi bakmamız gerekiyor. Onun için neler yapmak gerekiyor? Bir de büyük şeylerden nasıl kaçınmamız gerekiyor üzerine bir sohbet olsun diye bu başlığı açıkçası kullandık.
Harika hocam. Yani bu cümlenin özellikle derinliğine indiğiniz için ve buna atıfta bulunduğunuz için de çok teşekkür <laughs> ederim. Çünkü öyle sıradan bulut gibi bir şey o yani. Kendine iyi bak o falan. Ama hakikaten derinlemesine düşündüğümüz zaman yapılması gereken bu.
Tabii.
Peki hocam şunu merak ediyorum. Şimdi felç dediğimiz zaman genel bir başlık. Felç neden olur ve felç çeşitleri var mı?
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii aslında felç nöroloji biliminin çok büyük uğraş verdiği bir konu. Beynin elektriksel sistemi diyelim, yani sinir sistemi, yani beyin ve dalları santral ve periferik olarak iletimde herhangi bir problem olduğu durumda tabii hem gidiş hem dönüş, yani hem motor hem duyu olarak bir sorun olduğunda karşımıza çıkan tablo. Tabii bunun merkezi santral sinir sistemi, yani merkezi beyin. Vücutta her organda olduğu gibi tabii beynin de bir beslenme kaynağı var. Dolayısıyla bir atar damarı, bir toplar damarı var ama kendisi tamamen bir sinir yapısı zaten. Burada olan herhangi bir aksaklık bize direkt olarak vücudumuzda işte motor kayıp, yani güç kaybı, his kaybı, şuur kaybı, denge kaybı vesaire vesaire gibi şeylerle geliyor. İşte biz bunları genel olarak felç, diğer adıyla işte inme diyoruz. Ama değil mi, esasen nörolojinin bir dalı olmakla beraber vücuttaki her organ bir şeyle besleniyor. Bir damarla besleniyor. Yani göz olsun, burun olsun, beyin olsun, kalp olsun. Düşünsenize müthiş bir makine var. İnanılmaz. Hakikaten inanılmaz. Ve beslenme kaynağı işte boyun. Bütün her şey burada.
Yani şu kısım diyorsunuz, boyun.
Boyun tabii. Çünkü tabii başla gövdeyi birbirine bağlayan aslında incecik bir boyun.
Şu incecik yer değil mi yani?
Bütün trafiğin olduğu yer orası. Hani Boğaz Köprüsü gibi düşünün yani.
<laughs> Aynen.
Yani nefes borusu da burada, yutak da burada. Birçok hormonlar, tiroid vesaire hepsi burada. Artı atar damarlar burada, toplar damarlar burada. Bütün sinir ileti sistemi de burada oluyor. Bizi ilgilendiren kısmı esasen bu boyundan geçen atar damarlar. Çünkü hani elektrik santrali ya da sinir sistemi dedik ya beyin içinden, bir de onun motoru var. Motorda hani genel olarak hepimizin benzettiği şey kalp.
Kalp değil mi? Evet.
Dolayısıyla kaynak da kalp. Kalple beyni bağlayan arada iki tane büyük köprü var. İşte biz bunlara şah damarı diyoruz. Dolayısıyla her organı besleyen damar, beyni besleyen damar da işte bir sağda bir sağda, sağ beyni sağ, sol beyni sol damar olmak üzere kalınlığı da serçe parmağından daha ince olan damarlar bunlar.
Ama yani çok da ince değilmiş yani genel <laughs> damarlara baktığımda.
Tabii aslında belki bizim genel olarak alıştığımız damar çaplarına göre bize biraz daha ufak geliyor olabilir ama Sadece bununla besleniyor yani o olağanüstü ve müthiş bir metabolizması olan organ. İki tane damarla besleniyor. Burada bir problem olduğu zaman da işte bu felç dediğimiz biraz önce saydığım şeylerle bazen kısa süre bazen hayatımızın kalanı boyunca karşılaşabiliyoruz.
Hocam şimdi hani şöyle bir şey var. Geçici felç, kalıcı felç diye bir şey var mı gerçekten?
Hı. Var. Var.
Nasıl oluyor o? Yani aradaki ayrım nedir?
Şimdi önce en önemli kısmı söyleyeyim. Bizim için kısa süren geçici felçler çok kıymetli.
Hı.
Çok kıymetli. Buna geçici iskemik atak diyoruz. 24 saatte geçen felççikler diye de bilir. Küçük felçler ya da işte geçen felçler çok çok kıymetli. Tabii onun dışında oraya geri döneceğim ama tabii felçler büyük felçler olabilir. Büyük defisit yani büyük kayıplar olabilir. O kayıpların bir kısmı geriye dönebilir. Bir kısmı kalıcı olabilir.
Yani mesela kolu tutmuyor, bacağı tutmuyor.
Kolu tutmuyordur, bacağı tutmuyordur, yürüyemiyordur ama bir süre sonra tabii bir süre sonra işte kolunu tutmaya başlamıştır.
Yüzünde asimetri oluyordur.
Bacağını oynatıp ya da bacağında yürümeye başlamıştır ama kolda zayıflık olmuştur. İşte o kalıcı kalmıştır.
Hı hı.
Düzelebilenler düzelmiştir bacaklarıyla ilgili olarak. Bununla diğerini karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Birinde felç olmuş, düzelebildiği kadar düzeliyor.
Hı hı.
Kalan kalıyor, kalıcı felç. Aslında hepsi kalıcı felç. Diğeri daha hızla düzelen. Örnek, işte kolda düşme oldu, uyuşma oldu ya da şuur kaybı oldu, konuşma bozukluğu oldu, görme bozukluğu oldu.
Hı
İşte şuurunu kaybetti, bayıldı, işte birkaç saat sonra uyandı, hiçbir şey hatırlamıyor. Baktı kolda uyuşukluk var, dil biraz peltekleşmiş vesaire gibi ya da görme gitti.
hı.
Ama bir süre sonra normale döndü. 24 saat içerisinde normale döndü. İşte bu çok önemli. Bu geçici atak dediğimiz bir durum.
Hı. Aslında sinyal gibi bir şey mi hocam?
Sinyal, evet. Aynen öyle. Sinyal. Yani bir şeyler olacak, haberin olsunun sinyali.
Hı.
Tıpkı hani kalpte bazı ritim bozuklukları vardır. Ufak ufak yoklar, ufak ufak yoklar. Veya göğüs ağrısı vardır. Böyle tatlı tatlı yavaş yavaş az az yoklar. Sonra büyük kalp krizi gelir ya da büyük ritim bozukluğu gelir gibi düşünülebilir. Bu da beynin verdiği bir sinyaldir. O nedenle geçici ataklar çok değerli. Ya bir şey oldu geçti. Ya bir daha oldu geçti. İşte 3 ayda bir oldu geçti. Yani bu belli ki zaten gösterilmiştir. Yani belli ki siz 6 ayda %50, 1 yılda %100 büyük bir hadise yaşayacaksınız anlamına geliyor.
Bir şey bekliyoruz yani. Evet. Aynen.
O nedenle işte mesela burada işte önlenebilir. Burada bırakırsanız İşte o felce yaşarsınız.
O felce doğru gider.
O zaman o kader, o kaçınılmaz sona çabuk gidersiniz. Tabii yani hiçbir şey engelleyemiyoruz belki ama çabuklaştırmak ya da bazı şeyleri uzaklaştırmak aslında bizim elimizde.
Tabii canım.
Bu
Yani neticede ona göre işte çözümler tıp buluyor ve bunları da bizim neticede kullanmamız hasta olarak gerekiyor.
gerekiyor yani. Tabii.
Yani göz göre göre de yani <laughs> artık bunu yapmanın bir anlamı yok.
Gerekiyor tabii. Tabii.
Şimdi hocam o zaman bu felçlerin yani nedeni ne oluyor? Yani neden biz bunları yaşıyoruz?
Hı hı. Aslında çok basit. Mekanizmayı, mantığı öğrendik. Biraz böyle ders gibi oldu ama motor belli, santral belli, aradaki köprüler belli.
Hı hı.
Kaynak o zaman ne olabilir? Yani benim de bildiğimiz şeyler en başta bir kanama olabiliyor, bir de tıkanma olabiliyor. En çok karşımıza çıkan aslında beyinde tıkanıklık.
Ha, felçte iki durum oluyor. Yani ya kanayacak ya tıkanacak.
Başka şeyler de olabilir.
Ha, olabilir. Tümör olur falan.
Tümör olur, başka bir şey olur, hastalıkları var envai çeşit ama hani belli başlı olanlar bunlar. Ve en sık karşımıza geçen de tıkanmalar.
Hı. Ha, tıkanmalar daha sık rastlanır.
Tıkanma yani daha sık oluyor. Kanamalar biraz daha kötü seyreder. Onlar daha çok beynin, kalp diyorum sürekli onunla uğraştığımız için, beynin daha içindeki damarlarda olan hadiselerde biraz daha farklı bir bölümdür, branştır. Ama tıkanma evet çok sık oluyor. Peki bu tıkanmanın kaynağı ne olur? Çok bariz yani, ya kalptir, ya kalpten beyne giden yollardır ya da beynin içindeki bazı hadiselerdir, damarı tıkayabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla işte burada biz devreye giriyoruz. Kalp ve damar cerrahı olarak beyinde felç olmasın diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Şimdi hocam bu arada ben sorularımı soracağım ama izleyicilerimizin de soruları var. İzin verirseniz bir iki tane okumak istiyorum.
Tabii.
Çünkü onlar da sizi görünce hemen dertlerine derman aramaya çalışıyorlar. Şöyle bir şey sormuş izleyicimiz. Değişik, ben olsam hiç aklıma gelmezdi. 4673 ile biten izleyici. Merhabalar. Diyor ki ben 25 senedir Behçet hastalığından muzdaribim.
Hı hı.
Damar tutulumu var. İleride felç <clears throat> olma riskim diğer insanlara göre fazla mıdır diye sormuş. Hiç aklıma gelmezdi yani.
Tabii şimdi bu vaskülit dediğimiz, şimdi bu soruya şöyle bir kapsamlı cevap vereyim. Dedim ya, her organın bir damarı var. Dolayısıyla damarı tutan hastalıklar işte en büyük problemlerden biridir.
Hı hı.
Behçet gibi inflamatuar, değişik romatizmal hastalıklar ki bazıları atar damarı da tutar, toplar damarı da tutar, beraberinde siniri de tutar.
Hı hı.
Bu tip hastalıklarda risk tabii ki diğerlerine göre daha fazla olacaktır. Ama her romatizmal, immünolojik ya da böyle daha değişik sendromik hastalıkların daha tandansı vardır. Daha çok mesela bazıları bacağı tutmayı sever, bazıları gözü tutmayı sever ya da sever demeyeyim de daha sıklıkla karşımıza çıkar.
Hı hı.
O nedenle Behçet hastalıklarında tabii tutulum yerleri biraz daha farklı olmakla beraber sonuçta bir vaskülittir. Diğerlerine göre daha risk altında olduğu için en azından zaten araştırmalar yapılırken hepsine bakmak lazım. Burada önemli bir nokta daha var.
Biz daha çok tabii kalp ve damarın kısmıyla ama daha çok damar kısmıyla buradaki söyleşinin maksadı aslında o. Damarlarda, yani beyni besleyen beyin dışı damarlarda herhangi bir sorun var mı sorusunun cevabı çok kolay. Aslında mesele o. Yani bir ultrasonografi bu kadar. Çok basit.
Yani üstelik de hiç acısız, sadece buradan ultrasonla bakıyorsunuz damarlara, değil mi hocam?
Evet. Evet, tabii tabii. Radyologlar arkadaşlar bu konuda çok tecrübeliler. Cihazlarımız gelişmiş vaziyette. Arkadaşlarımız da çok tecrübeli. Dolayısıyla çok güzel, detaylı, çok da uzun sürmüyor. Acı yok, bir şey yok. Bir ultrasonografi yapılarak bu beynin içini besleyen, yüzün dışını besleyen iki dala ayrılıyor çünkü bu damar. Başında, ortasında, ucunda herhangi bir darlık var mı? İçinde pıhtı var mı? İçinde plak var mı?
Ah, hepsi görünüyor.
İnflamasyon var mı? O kadar güzel görünüyor ki.
Peki hocam bir şey soracağım. Mesela bunu biz ne zaman yaptırmalıyız? Ya da mesela ailesinde felç geçiren insanlar, bir genetik yatkınlık var mı mesela? Biz biraz daha mı dikkatli olalım gibi ya da kaç yaşından itibaren bunu yaptıralım gibi.
Tabii şimdi her hastalığı araştırmaya kalkarsak zaten hayatımız hastalık araştırmakla geçer. Bende şu var mı, bu var mı diye. O nedenle bir risk popülasyonunda mısınız? İki, ya da hangi hastalığın risk popülasyonundasınız? İki, hangi belirtileriniz var? Tabii bunlara göre yönlendireceğiz kendimizi. Yani her başı ağrıyan gidip MR çektirmiyor sonuçta, değil mi? Yani baş ağrısının trilyon tane sebebi var. O nedenle damar sertliği hastalığı riskiniz varsa bunlar kimler olabilir? Bir kere başka bir damar hastalığından muzdarip olan kişiler. Örnek kalp hastaları.
Hı. Bir kere kalp hastaları daha dikkatli olur.
Öyle değil mi? Yani tabii bizim rutinimizde vardır kalp damar cerrahisinde koroner bypass ameliyatı olmadan önce mutlaka biz şah damarlarına bakarız. Artı bazen bacak damarlarına da bakarız. Bunun tersi de söz konusudur. Bacak damarında darlık olan hastalarda biz kalp anjiyosunu yapıp aynı zamanda boyun damarlarına da bakıyoruz. Çünkü bunlar kardeş hastalık. Kardeş atar damar hastalığı, damar sertliği hastalığı bütün vücudu tutuyor. O nedenle başka bir hastalığınız varsa, bu böbrek hastalığı, şeker hastalığı, hipertansiyon, özellikle erkekseniz ya da menopoz sonrası bayansanız, yaşlıysanız, 50 yaşın üzerindeyseniz, aslında genel riski direkt düşüyor, 45 yaşın üstü de olabilir. Ve başka bir şekilde dediğim gibi koroner bypass ya da başka bir bacak damarı tıkanıklığı ya da damarsal bir hadise yaşadıysanız bunlara ek olarak zaten siz riskli popülasyondasınız demektir. O nedenle bunlara baktırırken boyun damarlarınız aklınızın bir köşesinde olmalıdır. İki, şikayetiniz varsa. Şikayetler neler olabilir? Birazdan belki bahsederiz ama özellikle geçici bir felç geçirdiyseniz, bahsettiğim gibi zaten diğerleri olmasa da.
Az önce bahsettiğiniz gibi. Hı hı. Onların dışında hocam yeri gelmişken onları da sayalım hakikaten belirtilerimizi.
Tabii. Tabii, tabii. Yani Bir kere motor kayıp, yani vücudun herhangi bir yerinde, kollarda, bacaklarda işte uyuşma, karıncalanma, motor güçte kayıp, beceriksizlik, evet,
Hı hı. Hı hı. Sakarlıklar değil mi? Ha, yazım bozuldu mesela.
yazı bozuldu, beceriksizlik, tutuyorsunuz, tutamıyorsunuz, düşürüyorsunuz, güç kaybınız var, fark etmiyorsunuz, o da olabilir.
Hı hı.
Onun dışında konuşma bozukluğu, bazen kelime bulamama, başka hastalıklarda da olur ama konuşurken kalırsınız.
Bazen böyle sarhoş gibi konuş, yani dil değil mi?
Dilde peltekleşme olabilir. Tabii, tabii.
Peltekleşme oluyor yani.
Ama burada başka şeylerle de oluyor bunlar. Tabii karıştırmamak lazım ama işte ben mesela konuşurken takılıyorum. Hafızam mı bozuk, o mu var, bu mu var? Yok. Hani bunları bir bütün olarak düşünün ama görme bozuklukları, denge bozuklukları, onlar bir hayli önemlidir.
Ha.
Tabii genelde yaşlılarımızı tutan bir durum bu. Onlar da çok böyle derdini anlatamıyor da olabilirler, çekiniyor da olabilirler, dikkate alınmıyor da olabilirler. Çünkü bir yaşlı bir bayanda dengesini kaybederek yürüme aslında toplumda kanıksanan bir şeydir. Yani zaten zor yürürler derler, durulmaz.
Zaten yaşlı deyip üzerinde durulmuyor yani.
Zaten işte konuştuğunu bilmiyor denir, konuşması bozuktur vesaire. Ama onun zaten gözü görmüyor.
Ha, ya da unutkanlığı var. Yaşlı olacak o kadar.
Unutkanlığı, yaşlılık vesaire. Onu işte bunları böyle bir zaten ameliyat olmuştu 5 sene önce, bypass da olmuştu. Kaç yaşında işte 73 yaşında vesaire. Dolayısıyla bunları ötelememek lazım.
Ve normalleştirmemek lazım değil mi hocam?
Tabii normalleştirmemek lazım.
Lazım. Yani o kadar çok soru geliyor ki gerçekten yani mesela yüz felci geçirenler soruyorlar, kendisi felç olanlar soruyorlar. Dolayısıyla ben toplayıp, yani bu soruların hepsini hocamıza ulaştıracağım. O eminim ki ilgilenecektir ama toplayıp şunu sormak istiyorum hocam.
Hı hı.
Diyelim ki geçici felç, yüz felci, o bu felç ya da işte 2 sene önce geçirmiş, bir ay önce geçirmiş. Bunun için bir takım çözümler var mı ve önlemler, ya önlem kontrol ettireceğiz, onu anladım.
Evet.
Bu bir.
Evet.
Tamam, o cepte zaten yani.
Hı hı.
Peki şunu sorayım burada bunu geçmeden, ne kadar sıklıkla kontrol edilmeli? Mesela diyelim ki ben ailemde kalp hastalığı var, geldim size hocam bakın, dediniz ki Emel hiçbir şey yok. Sonrasında ne kadar periyotlarla kontrole gelmeliyim?
Tabii. Şimdi hiçbir şey yoksa endişe edecek bir şey de yok. Ama biz baktık dedik ki %30-40 darlık var.
Hı hı.
Ya da %50 darlık var. Bunların yüzdeleri önemli.
Tamam.
Yüzdelerle beraber semptomlar önemli.
Hı.
Hiçbir semptomunuz yok. %50 darlığınız var. Biz de bir şey yapmıyoruz.
Ha, o zaman siz de bir şey yapmıyorsunuz.
O zaman ilaç tedavisi yapıyoruz. Ama takipler ne kadar sürede oluyor derseniz burada darlığın miktarına göre değişiyor. 6 ay, yılda bir kontrol ettirmekte fayda var.
Fayda var diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, şimdi son 3 dakikamız dolayısıyla tedavileri de sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey oldu, felç oldu. Ne kadar insan döndürülebilir bu felç? Var mıdır böyle bir ihtimal?
Hı hı. Tabii şimdi dedim ya esasen nörolojinin çok yoğunlukla uğraştığı, nöroradyologların yoğunlukla uğraştığı bir branş olmakla beraber felce de erken müdahale önemlidir. Bir tedbiren yapacağınız müdahaleler önemlidir. Bir de olduktan sonra olan müdahaleler önemlidir. Ama gerek felç olsun, gerek kalp krizi olsun, gerek trafik kazası olsun. Bunlar olduktan sonra geri döndüreceğiniz şeyler hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Ha, sıfırlanmaz.
Hiçbir zaman olmaz. O nedenle burada esas olmadan tedbir almaktır. Dolayısıyla mevcut şikayetleri ya da mevcut riskleri kendinizde analiz edip öyle gelmeniz gerekir. Bana bir şey olmaz, ben de şu yok ki demeyin diye uğraşıyoruz. Çünkü bir hadise yaşandıktan sonra hakikaten çok zordur geri düşmek. Kalp krizi için de geçerli bu. Süre çok önemli. Şimdi kalp krizi geçiren bir hastayı siz hemen 4-5 saatte müdahale ederseniz zaten çok büyük başarıyla bu işin içinden çıkmış olursunuz ama çok zor. Kolay değil ama imkansız da değil.
Hı hı.
O nedenle geçireceğiniz hani deprem olacak ama ne kadar yara sarabileceksiniz? Bazen %80, bazen %90'lara kadar ulaşan başarılarımız da oluyor ama hiçbir zaman %100 olmayacağını bilin.
Hocam son, aslında süremiz bitti. Son şu soruyu soracağım, bir tek cümle.
Hı hı.
Mesela diyelim ki hemen felç oldu kişi, bir baktınız sabah felçli düşmüş yatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar süre içinde müdahale edilirse geri dönme şansı, yani size ne kadar hızlı ulaşılmalıdır?
Çok hızlı ulaşılması gerekiyor. Yani tabii ki çünkü beyin en hassas organ oksijenlenmeye karşı.
En kısa sürede.
O nedenle oksijen kesildikten sonra ya da bir tıkanma olduktan sonra hani saatlerle yarışıyorsunuz.
O, evet, burada hiç ihmal etmeden.
Tabii bunun için referans merkezler var tabii. Tabii 112 acil sistemi var, referans merkezler var. O konular bayağı çok yani başarılı ve aktifiz. Ve bu sistem güzel çalışıyor. Referans merkezleri hastalar ulaşabiliyorlar.
Ambulans çağırıp sizlere ulaştırsınlar.
Tabii çok hızlı. Hani 24 saatiniz var mıdır? Soru işareti, yani o kadar vakit yoktur. Yani garanti ediyorum.
Yoktur yani.
Çok hızlı olmak gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Davetimi kırmadınız. Hani daha uzun konuşulacak bir konu.
Ben teşekkür ederim. Kapsamlı bir konu evet ama
İnşallah önümüzdeki haftalarda inşallah tekrar bekleriz sizi. Çok seve seve ağırlamak isteriz.
teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, şimdi kısacık bir aramız var ve ikinci yarıda tekrar karşınızda olacağız.